Yüzlerce kişi Şehzade Mustafa'nın Bursa'daki türbesine akın etti. A Haber ekibinin izlenimlerini şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Daha etkilendik belki de bu kadar teferruat bilmiyorduk. İzledikten sonra tabii insanda daha büyük duygular oluşuyor.
Çok çok gözlerim doldu, ağladım.
Hay hay hak ismin okur dilimiz, ey canım, ey canım, hak ismin okur.
İşte o sahnenin yayınlanmasının ardından Şehzade Mustafa'nın Bursa Muradiye'deki türbesine ziyaretçi akını sürüyor. Öyle ki boğdurma sahnesinin yayınlanmasıyla birlikte Türkiye'den birçok kişi burayı ziyaret etti.
beş yüz yıllık Muradiye Külliyesi en kalabalık günlerini yaşıyor.
Kitaplardan bu kadar net okumuyoruz belki bazı şeyleri. O yüzden e, ne bileyim daha hoş. E, öğrenip de gelip bilerek gelmek, isteyerek gelmek çok daha hoş tabii ki.
Zaten çok istiyorduk gelmeyi de. Merak ediyorduk.
Bir mazlum olarak ölmeyi yeğlerim. Adım sizin gibi tarihin altın sayfalarına yazılmayacak belki. Hiç kimse zaferlerimden bahsetmeyecek.
Ziyaretçi akınıyla birlikte Muradiye Külliyesi'nde güvenlik önlemleri artırıldı.
Şehzade Mustafa'nın türbesi bir süredir Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından restorasyona alınmıştı. İşte bu ziyaretler sebebiyle buradaki restorasyon çalışmaları aksadı. Yetkililer bu aksamayı önlemek için türbenin girişini barikatlarla kapattı.
İçinde cami, medrese ve şifahanenin de bulunduğu külliyede ayrıca Şehzade Mustafa'nın annesi Mahidevran Sultan ve Kanuni Sultan Süleyman'ın oğullarından Şehzade Orhan'ın da sandukaları bulunuyor.
Şehzade Mustafa'nın da içerisinde bulunduğu Muradiye Külliyesi aslında birçok ismi de bünyesinde barındırıyor. Hemen baktığımızda Şehzade Ahmet, ikinci. Murat, Cem Sultan gibi önemli isimler bu külliyenin içerisinde yatıyor.
Külliyede devam eden restorasyon çalışmalarının üç ay içerisinde tamamlanması hedefleniyor.